iPhone'da ayarlar bölümünde bulunan parayı nasıl çektim? Ondan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Selamlar, hoş geldiniz. Son dönemlerde çok sık karşılaştığım sosyal medyada ve çevremdeki arkadaşlarımdan gelen <laughs> sorular üzerine bu videoyu çektim aslında. Ayarlar, genel, dil ve bölge bölümüne girdiğimizde burada e, tarihin altında bir Türk lirasının işareti ve yanında bir rakam olduğunu görüyoruz. Ben de on iki bin üç yüz kırk beş T L altmış yedi kuruş ve dört bin altı yüz beş yüz altmış yedi T L seksen dokuz kuruş olarak görünüyor. Peki bunu nasıl çektim? Bunu çekemezsiniz arkadaşlar. Zaten hemen bu bölüme girdiğinizde de burada direkt yazıyor. Bölge biçimi örneği, saat, e, tarih, para birimi ve sayı biçimi örneği. Bu gördüğünüz rakam. Bunu yan yana koymuşlar. Bu çekebileceğiniz veya çekeceğiniz bir tutar değil veya hesabınızda birikmiş bir tutar değil. Bu tamamen e, buradaki bulunduğunuz bölgedeki biçim örneğidir. Bunu bakın e, bölgeyi değiştirdiğimde zaten Amerika Birleşik Devletleri yaptığımda da T L'nin dolar olduğunu görüyoruz. Tabii telefon daha tam güncellenmediği için dili vesaireyi değiştirmedi. Sadece örnek olsun diye bunu gösterdim. Bu çekebileceğiniz veya Apple'ın kullanıcılarına dağıttığı bir para değil. Bunu çekemezsiniz. Bu bir biçim, bölge biçim örneğidir tamamen.